Merhabalar, bugün konumuz Fikret Çetin. Kendisi çok değişik birisi ya, çok tuhaf tuhaf fikirleri olan birisi. Geçen bir videosuna denk geldim. Türkiye'de ateizmi bitirecek bir projem var diyordu. Yani ilgimi çekti doğal olarak, yani çok iddialı bir şey çünkü, değil mi? Yani ne olabilir acaba falan diye dinledim. 50 milyon dolar bir bütçeye ihtiyacım var diyor. Ben hala saf saf şey diye bekliyorum. Hani bir enstitü kuracak herhalde. İşte insan yetiştirecek. Bunlar 81 ile dağılacaklar. Bir organizasyon kuracaklar falan filan diye. Yok. İşte Audi bilmem ne lüks bir araç modelinden alabildiği kadar alacakmış. Ve şöyle bir kampanya düzenleyecekmiş. İstanbul'un en büyük camiinde her gün sabah namazına gelenler arasından bir kişiye çekilişle arabadan hediye edecekmiş. Eğer para 5-6 ay idare ederse Türkiye'de ateizm biter falan gibi bir şeyler diyordu. Ya böyle saçma sapan, tuhaf, anlamsız şeyler. Ve ben bunları da çok konuşmak istemiyorum aslında ya. Çünkü hani bunları konuşmaya başlasak sabaha kadar Fikret Çetin konuşmamız gerekir. O yüzden ben yani daha ciddi meseleler konuşmak istiyorum ki kendisini Ekşi Sözlük'te falan çok eleştirmişliğim var. Ama şimdiye kadar hiçbir mecrada yani dişe dokunur bir cevap verebildiğini de görmedim. O yüzden Fikret Çetin benim için eğlencesini yitirmişti. Yani artık karar aldım ben, tamam Fikret Çetin'i salıyorum diye karar aldım. Ama inanılmaz bir adam, yani çıtayı arşa çıkardı. Ben Fikret Çetin'i salayım artık diye karar aldığım gün Tanrı inancı bilimsel olabilir mi diye bir video yayınladı. Ve yani bunun üzerine artık konuşmazsam olmaz dedim. Şimdi videodan kendisine ait bazı alıntılar paylaşacağım, sonra üstüne konuşacağız. 18. saniyede şöyle başlıyor. Ben şöyle diyorum, elektrona inanmak ne kadar bilimselse Tanrı'ya inanmak da aynı derecede bilimsel. Anlam bütünlüğünü bozmayacak şekilde biraz ileri sarıyorum şimdi. 1 dakika 10. saniyede diyor ki, elektronları görmek için kullanacağımız ışığın dalga boyu dahi elektronlardan daha büyük. Dolayısıyla ışığın elektronu göstermesi mümkün değil. Dolayısıyla bizim varsa elektron diye bir şey, elektronu görmemiz mümkün değil. Hani gözlemlenmeyen bir şey bilimsel olamazdı? Yani ne hakla biz gözlemlenmeyen bir şeyi bilimsel bir teorinin parçası haline getirebiliyoruz? Şimdi bak, şunu söyleyen birisinden anlaşılacak tek bir şey var. O da gözlem yapmayı görmek zannediyor. Yani ışığın göstermesi mümkün değil. Elektronu görmemiz mümkün değil. Bu ifadelerden anlaşılacak başka bir şey yok. Bir şeyin gözlem olabilmesi için şu iki gözümüzle görmemiz gerek zannediyor herhalde. Eğer samimi bir şekilde inanarak söylediyse bunları. Ha ben samimi bir şekilde söylediğini düşünmüyorum. Çünkü biraz sonra başka alıntılarını da paylaşacağım. Siz de fark edeceksiniz. O da biliyor gözlemin görmekten ibaret olmadığını. Peki o zaman niye böyle bir şey söylüyor? Laf olsun diye. Yani ben bu noktada Genel bir Fikret Çetin değerlendirmesi yapacak kadar kendisini dinlediğimi düşünüyorum. Benim bu konudaki gözlemim, istiyorsan görüşüm şu şekilde. %20 oranında normal bir şey söylüyorsa ya da tartışıyorsa geri kalan %80'i işte laf oyunları, dil cambazlıklarıyla A'yı B gibi gösterme. Bunun da örneklerini vereceğim. Bu videoda onu da yapıyor. Ne bileyim bir takım retorik oyunlar. Mesela fikirlere çok hakaret eder. Yani bir argümana cevap verip mesela konuyu kapatmak yerine hala bu tarz sorularla muhatap oluyoruz. Bunu işte liseliler sorsa hadi neyse anlarım falan diye. Hani güya bunu söyleyerek bir şeyi, argümanı itibarsızlaştıracağını falan zannediyor. Yani %80 dinleyici kitlesinin algısına oynar. Burada da yaptığı çok farklı bir şey değil. Yani olabilir dinleyicileri içerisinde herkes her şeyi bilecek diye bir şey yok. Dinleyicilerin içerisinde temel seviyede dahi bilim bilmeyen insanlar olabilir. Ya da ne bileyim çalışırken dinliyordur insanlar. Tam meşgulken dikkatini veremeden dinliyordur. Onlar üzerinde sanki atıyorum elektronun varlığına dair bir gözlem bir şey yokmuş gibi olumsuz bir algı oluşturmak. Böyle bilimi aşağı çekmeye çalışmak. Ki bu videonun genelinde yapmaya çalıştığı şey de bu zaten. Ben videonun sonunda genel bir değerlendirme yapıp Fikret Çetin bu videoda ne yapmaya çalışıyor onun özetini vereceğim zaten size. Ama şimdi devam ediyorum. 1.41'de şöyle diyor. Buna şöyle diyorlar bilimde. Yani bu gözlemin telkin ettiği bir sonuç. Biz bir şeyleri gözlüyoruz, deneyini yapıyoruz, gözlemini yapıyoruz ve bunların bize dayattığı bir takım sonuçlar var. Biraz ileri atlıyorum burada. Diyoruz ki bu çıkarım elektronu ortaya çıkarır. Yani çıkarımın sonucu elektron diye bir şey olmalı. Yani aslında bizim elektrona ulaşmamız mantıksal bir süreç sonucunda dedüktif olarak, çıkarımsal olarak yapılan deneylerden vardığımız bir mantıksal sonuçtan ibaret. Şimdi yani deneylerin bize bir şeyi dayatması ne demek onu çok anlamadım. Ama hani gözlem yapılıyor, veri toplanıyor ve belli ki orada bir şey var. Çünkü orada bir etki var. Ve aynı deneyler tekrar tekrar yapıldığında aynı sonuçlar elde edildiği için o şey her neyse onun belli bir davranış kalıbı olduğu, belli bir takım özelliklere sahip olduğu anlaşılıyor ve sonra buna elektron deniyor. Ya Fikret Çetin öyle bir anlatıyor ki sanki bu gözlemlerden bağımsız şekilde elektron diye bir konsept varmış ve bu deneyler bize o elektron konseptini dayatmış, bizi bunu kabul etmeye zorlamış falan gibi bir şey söylüyor. Ha bu açıklamalarda ya da bu bilimsel süreçlerde akıl yürütme, çıkarımda bulunma falan var mı? Tabii ki var.
Ama yani bu sonucunu dayatmak ne demek çok belirsiz bir şey. Yani bir gözlem var. O gözlemin ismi zaten elektron. Gözlemden bağımsız elektron diye bir şey yok zaten ortada. Ha bunun aksi yönünde örnekler var mı? Önce bir şeyin varsayımsal olarak öne sürülüp sonra keşfedildiği, o da var. Onun da örneğini anlatacağım videonun devamında ama hani genel olarak böyle deneylerin bize dayatması ne demek, o çok anlaşılır bir şey değil. Ha burada unuttum. Bu alıntıyı birazcık kırptım çünkü çok uzun devam ediyordu ama devamında bir de şöyle bir şey söylüyor. Nedensellik gibi bir şeye ihtiyacımız var. Bu da bir metafizik ilkedir anlamına gelen bir şey söylüyor. Yani burada da söylediği şey aslında şu. Elektronun varlığına dair sahip olduğumuz bilgi aslında nedenselliğe dayanır. Nedensellik de metafizik bir unsurdur. Dolayısıyla elektronun varlığına dair bilgimiz de kesin bilgi değildir. Bir inançtır ya da ne bileyim bir pay şüphe barındırır. Ki burada kendisine %100 katılıyorum. Yani bilimcinin de ergeni ya da ne bileyim cahili gerçekten hiç çekilmiyor ama bunlar var diye bilim bir şeyin %100 doğru olduğunu ya da işte asla yanlışlanamayacağını ya da ne bileyim hakikati %100 temsil ettiğini falan iddia etmiyor ki. Ya bu temel argümanda kendisiyle %100 aynı fikirdeyiz. Ama Fikret Çetin bu temel argümanı alıyor. Yani bilimsel bilginin de kesin bilgi olmadığı argümanını alıyor. Bunun üzerine bir şey inşa ediyor ve bir sonuca varıyor. Tanrı inancı bilimsel olabilir diye. Benim itirazım bu başlangıç noktası değil zaten. Benim itirazım bu vardığı nokta. Çünkü aradaki o çıkarımları, akıl yürütmeleri falan çöp bunlar. Şimdi elektronun varlığına dair bilgimiz şüphe barındırır mı? Barındırır. Asıl soru şu, bizi elektronda durduran ne? Mesela ben Fikret Çetin'in de var olduğunu biliyorum. Bunda mesela metafizik bir unsur yok mu? Yani ben Fikret Çetin'i görüyorum. Demek ki Fikret Çetin var olmalı diyorum. Ya da Fikret Çetin var olmalı ki ben onu işitebileyim diyorum. Burada da mesela nedensellik yok mu? Var. O zaman demek ki Fikret Çetin'in varlığına dair bilgim de benim şüpheli bilgi. Şimdi burada asıl soru şu. Elektronun varlığına dair bilgiden duyduğum şüpheyle Fikret Çetin'in varlığına dair Fikret Çetin'in varlığına dair bilgiden duyduğum şüphe birbirine denk mi? Eğer bu iki şüphe birbirine denkse benim görebildiğim iki tane sonuç var. Birincisi, bir insanın ya her şeyden deli gibi şüphe etmesi lazım. Yani böyle oturduğum sandalye gerçek mi? Elimde tuttuğum telefon gerçek mi diye böyle divane gibi gezmesi lazım. Ya da bunlardan nasıl şüphe etmeden normal bir şekilde hayatına devam ediyorsa elektronun varlığından da öyle ekstra bir şüphe etmemesi lazım. O zaman da yani niye bu videoyu çekiyorsun? Neden biz elektronun varlığına dair bilgi kesin bilgi mi değil mi bunları tartışıyoruz?
Burada bir saçmalık var. Yok eğer bunların şüphe derecesi bir değilse durum daha kötü. Çünkü o zaman şunu kabul etmiş oluyor. Yani farklı bilgilerin kesinlik dereceleri ya da bu bilgilere dair duyduğumuz şüphelerin dereceleri birbirinden farklıdır. O zaman sen nasıl olur da Tanrı'nın varlığına dair bilginin şüphe derecesi, ne bileyim elektronun varlığına dair bilginin şüphe derecesine denkmiş gibi bu ikisini bir potada eritmeye çalışırsın? Yani buradaki numara da şu. Bilimsel bilgi de şüphelidir. Tanrı inancı da şüphelidir. O zaman bu iki şey birbirinin aynısıdır. Ben bu ikisine aynı muameleyi yapabilirim. Sanki bu şüphelerin arasında bir derece farkı yokmuş gibi. 4.29'dan devam ediyorum. Şimdi diyoruz ki mesela bizler aslında kelamda yine doğa hakkında bir gözlemde bulunuyor ve burada yapmış olduğumuz gözlem aslında bilimsel gözlemden çok farklı bir gözlem değil. Onun mahiyetine dair bir takım araştırmalar yapıyoruz ve bunun mantıksal sonucu, yani gözlemin dayattığı, telkin ettiği bir mantıksal sonuç var diye Tanrı'ya varıyoruz. Yani burada da merak ettiğim şey şu. Nedir o gözlemler? Nedir o araştırmalar? Ama yani bak bilimsel gözlemden farklı olmayacak. Ne diyor? Bilimsel gözlemden çok farklı bir gözlem değil diyor. Nedir o mesela bilimsel gözlemden çok farklı olmayan gözlem? Çünkü ben yani %99 eminim ki şunun altını birazcık kazısak bu muazzam düzen, bu inanılmaz kainat, resim varsa ressam vardır falan, hani böyle bir şey çıkacak altından. Çünkü kendisi daha önce treni lokomotif çeker ama lokomotifi çeken nedir diye sormazsınız. Demek ki Tanrı ilk sebep olabilir gibi bir takım söylemleri olan birisi. O yüzden hiç ümitli değilim yani o bilimselden çok farklı olmayan gözlem ve araştırmalara dair. 7.18'de şöyle devam ediyor. Yaptığım bu tarif matematiği de bilimin kapsamına sokmuyor. Oysa mesela bilimi daha geniş çerçevede de tanımlamak mümkün. Matematiği de içerisine alacak şekilde tanımlamak mümkün. Yapılan mantıklı ve tutarlı olma, zorunlu neticeler veren mantıklı tutarlı bütün sistemlere bizler bilim diyebiliriz şeklinde bir tanım yapıldığı takdirde, mesela bu ne yaptım? Google Transcript'ten direkt aldığım için okurken birazcık saçma gibi gelebiliyor da. Bakın matematiği de bilimin alanına sokmuş oldum. Şimdi burada problemin büyüğü başka. Oraya geleceğim de şu matematik meselesini bir aradan çıkartalım. Yani 1000 yıllık matematik icat mıdır, keşif midir olayına da böyle tak diye noktayı koydu. Bilimin kapsamına doğrudan dahil ederek. Şimdi bilimde matematiğin rolü var mı? Tabii ki var. Matematik bir takım öngörülerde bulunuyor mu? Tabii ki bulunuyor. Bunların doğru olduğunun ortaya çıkmışlığı var mı? Tabii ki var. Ama bu şu anlama gelmiyor. Matematik bir şeyi öngörüyor diye O şey her zaman doğru olmak zorunda değil. Ya da bilim insanları bunun doğru olduğunu direkt kabul etmek zorunda değil. İki tane örnek vereceğim size şimdi. Mesela meşhur Higgs bozonu. Ya mutlaka kulağınıza çalınmıştır Higgs bozonu. Aslında işte bundan 50 sene kadar, 60 sene kadar önce neyse kuantum fiziğindeki problemlerden bir tanesi. Ya bunu bir türlü çözemiyorlar. Bir gün bir bilim insanı çıkıyor, diyor ki eğer böyle bir parçacık olduğunu varsayarsak problemi çok güzel açıklıyor ve matematiksel olarak da modele çok güzel oturuyor diyor. Ve yine matematiksel öngörü doğrultusunda böyle bir parçacık varsa özelliklerinin ne olması gerektiğini de öngörüyorlar. Bu çok tatmin edici bir açıklama olmakla birlikte hiç kimse kesin olarak bu Higgs bozonu vardır ve bu sistem böyle çalışıyor demiyor. Yani 50 sene boyunca yılmadan yani devasa araştırma tesislerinde bu Higgs bozonunun varlığını deneysel olarak gözlemlemeye çalışıyorlar. Bundan yaklaşık bir 10-15 sene önce nihayet böyle 50 senelik bir çabanın sonucunda bu bozonun varlığı deneysel olarak keşfedildi. Ve ancak o zaman tamam bu artık bir kabul ediyoruz biz bunun varlığını, biz bunu gözlemledik dediler. Yoksa sadece matematik bunu öngörüyor diye ya tamam bu böyledir deyip bırakmadı adamlar. Hani inatla, azimle bunun varlığını gözlemlemeye çalıştılar. İkinci bir örnekte mesela şeyden vereyim. Yine belki popüler bilimden kulağınıza çalınmıştır. Sicim teorisi diye bir şey var. Bu sicim teorisinin bu kadar popüler olmasının sebebi şu. Yine bugün bilimde, fizikte açıklanamayan çok büyük bir problem var. Bu sicim teorisi bu problemi açıklıyor. Ve yani ben uzmanı değilim tabii ki, okuduklarımı anlatıyorum. Matematiksel olarak da çok şık bir çözümmüş. Bu bağlamda bayağı bir popülerlik kazanıyor. Ama mesela hiç kimse sicim teoremini otomatik olarak doğru kabul etmiyor. Hatta yani bir kamplaşma da var. Bir grup bunun doğru olduğunu, sadece bizim bunu test edecek ekipmana sahip olmadığımızı söylüyor. Bir grup da hani hemen atlamayalım, bunun doğruluğuna dair elimizde bir veri yok. Sadece bir teori şık diye onu doğru kabul edemeyiz deyip daha şüpheci tarafta kalıyorlar. Yani matematik bir şeyi çok güzel açıklıyor ve öngörüyor. Ama mesela bizim elimizde buna dair herhangi bir veri yok, herhangi bir deney yapma imkanımız yok. Herhangi bir ölçüm yapabilecek teknolojik kapasiteye sahip değiliz. Dolayısıyla hiç kimse bunu bir hakikat olarak doğrudan kabul etmiyor. Yani demek ki neymiş? Matematikle bilim arasında bir ilişki, pardon bilim dedim, matematikle fizik arasında ya da işte gördüğümüz, algıladığımız anlamıyla gerçeklik arasında bir ilişki varmış gibi gözükmekle birlikte her matematiksel öngörü doğru olacak diye bir şey yokmuş. Bilimde böyle yapılmıyormuş. Bu matematik meselesini bir aradan çıkartalım.
Asıl büyük mesele dediğim de şu. Tekrar alıntılıyorum orayı. Şöyle şöyle bir tanım yapıldığı takdirde mesela burada ne yaptım? Bakın matematiği de bilimin alanına sokmuş oldum. Ya bu hani kendi kafasına göre bir bilim tanımı yapıyor ya. Kendi kafasına göre bir bilim tanımı yapıyor ve buna göre matematiği de içine sokuyor mesela. Ya buradaki şey de şu. Şimdi bugün bilim nedir ya da hangi eylem bilimseldir diye sorarsanız bunun üzerinde %100 bir uzlaşı yok. Bu aktif bir tartışma konusu yani ki bence biraz daha işin felsefesine ve hatta biraz daha sosyal yönüne dair bir tartışma konusu. Ama %100 bir uzlaşı yok. Farklı görüşler var. Ama bu şu anlama gelmiyor. İnsanlar neyin bilimsel olduğuna dair uzlaşamıyorlar diye bu konuda hiçbir asgari müşterek yok diye bir durum yok ortada. Yani atıyorum %90'ında uzlaşıyorlarsa kalan %10'da bir tartışma var. Yani mesela birisi bu benim alıntıladığım Tanrı inancı bilimsel olabilir mi videosunun altına YouTube'da yorum yapmış. Şeyi anlatmaya çalışmış yani. Ya az önce de anlattım ya. Bilimsel bilgide şüphe olur mu olmaz mı, derecesi eşit midir falan filan. Hani onları da tamamen bir kenara bırakıyorum. Oradaki cevap ne olursa olsun Tanrı inancının bilimsel olması söz konusu değil. Çünkü mesela yanlışlanabilirlik ilkesi yok Tanrı inancında. Birisi mesela bunu YouTube'da yorum olarak yazmaya çalışmış. Yani bak işte bilimde bu vardır, bu Tanrı inancında yoktur falan filan. Fikret Çetin'in verdiği cevap şu. Neden yanlışlanabilirlik? Tabii ya. Neden yanlışlanabilirlik? Neden yanlışlanabilirliği dikkate alalım ki? At çöpe gitsin. Keyfimize göre bir bilim tanımı yap. Neden yapmayalım ki? Ya adam adı üstünde fizik olan bir şeyin tanımını metafiziği içerecek şekilde genişletmeye çalışıyor. Ya inanılmaz. 7.48'de şöyle devam ediyor. Benzer bir tanımla teolojiyi de aslında bilimin alanına sokabilirim. Ve derim ki varlığın ilkelerine yönelik zorunlu ve tutarlı sonuçların takip edildiği, zihinsel deneylerle sınandığı çalışma alanına ben teoloji bilimi diyorum şeklinde bir tanımla aslında bilimin kapsamını kendi keyfime göre daraltıyorum veya genişletiyorum. Ya çok teşekkür ederim. Şu bir önceki alıntının üzerine yorum yaptığımda hani ben mi acaba Fikret Çetin'in söylediklerini yanlış anlıyor da yorumluyorum gibi sizde böyle ufacık bir şüphe zerresi kaldıysa dahi kendi ağzıyla teyit etti zaten. Ben keyfime göre daraltıyorum veya genişletiyorum diye.
Ya birincisi senin kendi keyfine göre yaptığın tanımın ne önemi var? Çünkü yani bilim dendiği zaman hani tamam %10'luk, %20'lik rakamlar önemli değil. Bir tartışma payı hala olmakla birlikte bir asgari müşterek var. İnsanların bilim dendiğinde anladığı bir şey var. Sen kendi keyfine göre bir bilim tanımı yaptığın zaman buna bilim dememen lazım o zaman. Yani bak dürüst bir şekilde o zaman şu videoyu yüklese videonun adının Tanrı inancı bilimsel olabilir mi değil. Tanrı inancı Fikret Çetin'in kendi keyfi kriterlerine göre tanımladığı bilimin kapsamına dahil olabilir mi? Ya da o bilime göre bilimsel olabilir mi? Gibi bir şey olması lazımdı. Çünkü Fikret Çetin teolojiyi bilimin kapsamına nasıl sokuyor? Bilimin tanımını kendi keyfince değiştirerek. Bize ne bundan? İnsanlar ama bilim dediğin zaman bunu anlamazlar ki. Sen o zaman dürüstsen benim kendi keyfime göre yaptığım bilime göre, bilim tanımına göre bilimsel olabilir demen lazım. Ama öyle demiyorsun. Bilimsel olabilir diyorsun. Bak bu videonun başında bahsettiğim dil cambazlıklarından bir tanesi de burada. İki tane şey var. Biri insanlığın bilim dendiğinde anladığı şey ya da işte hepimizin bilim dendiğinde anladığı şey ya da oradaki asgari müşterekler. Bu da Fikret Çetin'in tamamen kendi kafasına göre yaptığı bilim tanımı. Şimdi bak bu ikisi birbirinden çok farklı şeyler. Ama buna da bilim diyor, buna da bilim diyor. İkisine de aynı ismi vermekle birlikte sanki ikisi aynı şeymiş gibi tartışmaya devam ediyor. Tanrı inancı da bilimsel olabilir diyor. Hayır, Tanrı inancı bilimsel olamaz. Çünkü bilim dendiğinde hiç kimse senin kastettiğin şeyi anlamıyor. Ben de yapıyorum o zaman, tamam. Ben de kendi keyfime göre bir bilim tanımı yapıyorum, tamam mı? Bilim kuru fasulyedir arkadaş, tamam mı? Kuru fasulyeye dair her şey bilimseldir. Kuru fasulyeye dair olmayan hiçbir şey bilimsel değildir. O zaman şimdi bak teoloji tekrar bilim olmaktan çıktı. Bir önemi varmış gibi yani bunun. 8.35'te şöyle devam ediyor. Hah, bomba burada. Aslında bilimle varmaya çalıştığımız hedef nedir? Tutarlı olmak ve kesin sonuçlara ulaşmak. Bakın matematikte tutarlılık var ve kesin sonuçlar var. Peki deney ve gözlemin olmaması benim matematik hakkında şüphe duymama sebep oluyor mu? Olmuyor. Peki o zaman kesin benim aslında insan olarak esas maksadım nedir? Tutarlı ve kesin sonuçları elde eden şeyleri bulmam. Burada dolayısıyla konumuzun fizik alemin dışında bir konuyla alakası olmasının konumuzun bilim olup olmamasıyla bir alakası yok. Şimdi gene dediğim gibi Google Transcript'ten alıp sonra düzeltmeye üşendiğim için okuyunca biraz saçma gibi geldi de. Aslında burada özetle söylediği şey şu. Hani uzun konuştuğu için tam olarak ne söylediğini anlamak biraz zor gelebilir.
O yüzden ben şöyle 3 madde halinde özetledim. Bak diyor ki A. Bilim kesinlik ve tutarlılık arar. Bak bu da hayır. Tutarlılık belki evet ama kesinlik bilimin zaten öyle bir iddiası yok. Ama neyse bunu doğru kabul ettik diyelim. B. Matematikte gözlem ve deney olmamasına rağmen kesinlik ve tutarlılık vardır. C. Hani bu iki öncülden çıkan sonuç. Öyleyse bilimin gözlem ve deneyle alakası yoktur. Çünkü matematiği de bilime dahil etti ya. Matematik de bilime dahil olabiliyorsa öyleyse bilimin gözlem ve deneyle alakası yoktur. Bak bu adam ben mantık biliyorum diye değil, ben mantığın dersini veriyorum diye çıktı piyasaya ya. Bak adamın kurduğu 3 tane önerme şunlar. Şimdi burada bilimi, matematiği ve tutarlılığı, tamam, yaptığı şeyin saçmalığı iyice anlaşılsın diye bilim, matematik ve kesinlik, tutarlılık, bu üçünü 3 farklı unsurla değiştireceğim. Fikret Çetin aslında şunu söylüyor. İnsanlar iki ayaklıdır. Tavuklar da iki ayaklıdır. Öyleyse insanlar tavuktur. Çünkü bilimde tutarlılık aranır. Matematikte de tutarlılık vardır. Öyleyse matematik bilimdir. Ve matematikte de deney ve gözlem olmadığına göre bilimde de deney ve gözlem olmayabilir. Yani yaptığı safsata şu seviyede aslında. Ben mantığın dersini veriyorum diyen adamın. Özet olarak da yapmaya çalıştığı şey şu. Yani bir kitleye hitap ediyor ve o kitlede de bir şey var. Yani genel olarak toplumda şu anda bir şey var ya, işte bilim ya da bilimsel olan şeylere eşlik eden olumlu bir algı var. Bir de yani birçok insan dinin karşısına bilimi koyduğu için şöyle bir şey yapmaya çalışıyor. Hayır, bu ikisi aslında birbirinden çok farklı değil. Bu ikisi bir araya gelebilir. Bu ikisi aynı şey olabilir demeye çalışıyor. Bunun için de yaptığı şeyler şu. Birincisi, önce bilime dair kafada bir şüphe oluşturmaya çalışıyor. Başta sanki elektrona dair bir gözlem yokmuş gibi, işte hani gözlemlemediğimiz bir şey nasıl olur da bilime dahil ederiz falan filan dedi. Ondan sonra bilimsel bilginin şüphe derecesiyle Tanrı'nın varlığına dair şüphe derecesi birbirine denkmiş gibi bu ikisini bir arada kullanmaya çalıştı. Ondan sonra da bilimin tanımını da kafasına göre değiştirdi. Tamamen kendi keyfine göre bir bilim tanımı yaptı. Ondan sonra dedi ki bak teolojiyi de ya da Tanrı inancını da ben buna dahil edebiliyorum. Demek ki Tanrı inancı bilimsel olabilir dedi. Ve bütün bunlar ne için? Tanrı inancı bilimsel olabilir demek için. Ya yapma. Tamam mı? Bak, Tanrı inancı da bilimsel olmayı versin ya.
Kıymetli değil mi mesela bak? Hani bir Müslüman olarak şu argümanı öne sürdüğü için soruyorum. Mesela Tanrı inancı bilimsel değilse kıymetli değil mi? Olmayı versin ya, bak Tanrı inancı da bilimsel olmayı versin. Bunu da söyleyeceğim diye, böyle bir argüman kuracağım diye de bu kadar saçmalamaya gerek var mı? Ya ondan sonra şey deyince, hani bunlar bilim karşısında bir komplekse girdiler falan deyince de kızıyorlar. Ama ondan sonra böyle saçma sapan yani şey, bilimle Tanrı inancını denk göstereceğiz, bir araya getireceğiz diye böyle saçma sapan şeyler çıkıyor ortaya. Yani dediğim gibi ben Fikret Çetin'in daha çok eleştirdim. Daha da çok konuşurum gerekirse ama bu artık şey, dediğim gibi böyle çıtayı arşa çıkartan bir saçmalıktı benim için. O yüzden tutamadım artık kendimi. Bunun hakkında konuşmak istedim. Başka videolarda görüşmek üzere.